Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sami Yusuf. Bugün sizlerle Blender'ın temellerini öğreneceğiz. Öncelikle Blender uygulamasını açıyoruz. Ve ilk başta Edit Mode'a geçmekten başlıyoruz. Edit Mode'a geçmek için isterseniz buraya tıklayıp Edit Mode'a geçebilirsiniz. Ya da direkt kısa yol olarak Tab tuşuna basabilirsiniz. Tab tuşuna bastıktan sonra öncelikle size Move komutunu göstereceğim. Hareket etmek için ise farenizin orta tuşuyla hareket edebilirsiniz. Ya da isterseniz buraya gelip buradaki bölgeye sol tuşunuza basılı tutarsanız böyle hareket edebiliyorsunuz. Böyle kaymak içinse buraya böyle şuradaki el tuşuna basıyorsunuz. Ve bunda kısa yolu ise Shift ile artı faremizi yuvarlak tekerleğine basabiliriz. Aynı şekilde işlevini görüyor. Şimdi size öncelikle move komutunu göstereceğim. Öncelikle tüm küpü seçiyoruz. Hepsini seçme komutu ise A'ya basarsanız tüm komutları, tüm küpü seçer. Ve şimdi öncelikle move komutunu deneyelim. Bu Z ekseni, Y ekseni ve X ekseni. Her zamanki gibi. Öncelikle Y eksenini yükseltmeyi deneyelim. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Bunu daha net görmek için şuradaki X'e bastığımızda tekrar deneyelim. Gördüğünüz gibi buradan daha net bir şekilde görebiliyoruz. Mesela şimdi Y eksenini deneyelim. Gördüğünüz gibi aynı şekilde çalışıyor. X eksenini de görmek için ise Y'ye basıyoruz. Buradaki X ekseninde de hareket ettirebiliyoruz. Bunun kısa yolu ise direkt hareket ettirmenin G tuşuna basarsanız direkt aynı şekilde hareket ettirir. Ama tüm yönlere. Ama siz belli bir noktada hareket etmesini istiyorsanız G'ye basıp hangi eksende gideceğinizi seçeceksiniz. Mesela Y ekseni diyelim. Şu an Y ekseni kilitlenmiş durumda. Sadece Y ekseninde gidebiliyor. Başka ne Z ne de X ekseninde gidebiliyor. Tıkladığınızda sol tıkla orada duruyor bıraktığınız yerde. Şimdi ise size Rotate'i göstereceğim. Rotate de aynı X, Y, Z'den oluşuyor. X ekseni, Y ekseni ve Z ekseni. Z eksenine çevirelim. Gördüğünüz gibi böyle dönmekte. Y ekseni deneyelim. Yanlış yere bastık. Y eksenine basarsak da Y ekseninde dönüyor. Aynısı X ekseninde de geçerli.
Şimdi bunun da kısa yolu R'ye basarsanız tüm yerlerde çevirir. Ama bunun tek bir yönde dönmesini istiyorsanız R'ye basıp hangi eksende döneceğini seçeceksiniz. Mesela Z ekseninde dönsün diyoruz. Gördüğünüz gibi sadece Z ekseninde dönmeye başladı. Ve aynısı diğer eksenlerde de oluyor. Şimdi Scale'a geçelim. Scale bizim bu objemizi büyütmeye işe yarıyor. Deneyelim. İlk Z ekseninde büyütelim bir. Gördüğünüz gibi uzadı. X ekseninde deneyelim. Gördüğünüz gibi uzadı. Gene aslında genişledi. Y eksenine çekelim. Bu da direkt cismin büyüklüğünü arttırıyor. Bunun kısa yolu ise S'ye basarsanız direkt aynı Y'yi seçtiğimiz gibi tüm objeyi büyütüyor. Ama siz tek bir şekilde büyümesini istiyorsanız aynısı S'ye tıklıyorsunuz ve hangi eksende uzayacağını seçiyorsunuz. Mesela X ekseninde diyelim. Yani sadece X ekseninde genişliyor, küçülüyor gördüğünüz gibi. Şimdi ise size kenar select seçme, kenar seçme, nokta seçme, bir de yüzey seçme modunu göstereceğim. Nokta seçme modunda noktaları görebiliyorsunuz. Göstereyim daha yakından. Gördüğünüz gibi burada bir tane nokta var. Tam olarak göstermek için yakınlaşayım az daha. Evet arkadaşlar. İşte bizim noktamız burada. Noktaları tek tek tıklayabiliyoruz. Ve bunlarda da aynı move komutundaki gibi çalışıyor. Göstereyim. Gördüğünüz gibi uzadı Z ekseninde o kenar. İşte köşe. Aynısı Y ve X'te de oluyor. Mesela şöyle büyütelim. Böyle garip bir şey oldu. Gördüğünüz gibi. Mesela alta. Gördüğünüz gibi garip bir şey oldu. Şimdi bunu geri alalım. Ctrl Z ile. Şimdi size kenar select göstereceğim. Kenar select de aynı nokta select gibi. Ama bakın bu sefer noktalar gitti çünkü kenarları seçiyoruz. Kenar seçtik diyelim bir tane. Gene aynı şekilde G komutu yani move komutu çalışıyor. Aynısı yüzey select modunda da geçerli. Gördüğünüz gibi. Mesela şöyle G'ye basalım. Gördüğünüz gibi istediği bölgede gidebiliyor. Şimdi size extrude göstereceğim. Extrude yapmak için kısa yolu E tuşu. Ekran geldiğinde bir tane kenar seçiyorsunuz. Bir tane yüzey seçiyorsunuz. Şuradaki artıya tıkladığınızda gördüğünüz gibi sizin için bura hangi yerde seçerseniz oraya bir aynı klon gibi oluşturuyor onun büyüklüğü kadar. Ama uzunluğunu siz ayarlıyorsunuz ya da genişliğini artık hangi taraftan yaptıysanız.
Onun altındaki ise böyle içeri katlıyor o yüzeyi. Gördüğünüz gibi içeri doğru katladı. Gördüğünüz gibi bakın inmiş aşağı. Şimdi geri alalım. Onun altındaki ise bunun tam tersi. Tam tersi derken gördüğünüz gibi yukarı çekiyoruz. Ve gördüğünüz gibi mesela bu az da olsa çok da olsa eve benzedi. Evin çatısına fark ettiyseniz. Şimdi bunu da geri alalım. Onun altındaki ise loop cut. Loop cut bir bölümü kesmenize işe yarıyor. Mesela tepeden bakalım. Bakın burası yamuk olmuş. Şurayı bir düzeltelim. Aha, tamam. Tam bir küp değil ama neyse. Mesela burada x ekseninde, burada ise y ekseninde kesme var. Eğer farklı bir yerden bakarsanız Z'den de kesebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi Z ekseninde kesim de geldi gördüğünüz gibi. Mesela biz tepeden bakalım ve Y ekseninde bir tane kesit atalım. Basılı tutarsanız böyle hangi konumda olacağını seçebilirsiniz. Ama direkt tıklayıp bırakırsanız o bölgede olur. Tam ortasında kalır. Şimdi ise size onun altındaki knife yani bıçak modunu göstereyim. Bıçak modu da aynı loop cut gibi. Ama bu sefer siz istediğiniz yönde kesebiliyorsunuz. Mesela çapraz keselim. Önce bir yere tıklıyorsunuz. Sonra keseceğiniz kadar oraya getiriyorsunuz. Tekrar oraya tıklıyorsunuz. Enter ya da Space'e basarsanız bu kesme işlemi duruyor ve oraya kesiyor. Gösterelim. Ama az önce fark ettiyseniz tam göstermedim ama loop cut'ta tüm her tarafı keser ama bu knife modunda böyle baktığınız yüzeye keser. Eğer tüm objenizi kesmesini istiyorsanız şuradaki objede geometri tikini kapatıyorsunuz ve tekrar seçelim. Tekrar keselim şöyle. Tıklayalım şuraya. Space'e basalım. Gördüğünüz gibi kesti. Bir de loop cut'takini gösterelim. Loop cut'ı seçelim. Buraya gelelim, y ekseninde keselim. Direkt bırakalım. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüm her tarafı kesti. Gördüğünüz gibi. Bugünlük bu kadar, dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.